Şu işi bitirelim artık Sarı Süleyman. Bu böyle gitmez. Koçuna güveniyorsan dövüşek. Geçen de çan saatin oraya çağır dedim, gelme dedin. Şimdi görüşek amına koduğum.
Oraya gelmeyen senidin oğlum. Aha fotörü de çıkarttım amına koyayım.
Sanki ben çıkaramam aminiyim. Fotür çıkartmak erkeklikse... Aha ben de erkeğim. Oğlum bana erkeklik taslama yavruş.
Erkeğim diye gezinmeli değil. Sen git de paşam amına bir arın. Tellah paran yoksa ben veririm amına koyayım. Üleş gibi kokuyorsun amına koyayım. Kokundan dövüşemem ben seninle meniyle. Amına koyduğum.
Kendin bek temizsin amına koyayım sanki.
Aha aha gel gel gel.
Geliyor mu?
Aha, aha geçti.
Geliyor, geliyor.
Aha.
Bak bana.
Aha bu darbe. Aha dur bir tur atayım geliyorum amına koyayım. Bir tur atayım geliyorum.
Gel, geleceğin varsa göreceğin de var amına.
Göster la.
La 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 la.
Göster la amına koyduğumu göster göster gel gel.
Amına koydum ne vuruyorsun? Habersiz vurma amına koydum.
Dur lan ne habersiz vuracağım amına koyayım. Dövüştüm.
La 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 la.
Lan. Aa baba amına koyayım.
Oğlum yukarıdan kimse yok.
Ben böyle ana ana yüzüm gülüyordu la amına koyayım.
Amına koyduğuma bak la.
Amına koyayım bu kalkan tutmayı nereden öyle?
Amına koyayım al. Al amına.
Amına koydum. Aa sikeyim lan jilet gibi.
Al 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 al. La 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 çek lan çek.
Al amına koydum.
Çek.
Aha dur aha geliyorum. Aha. Hop bilardo oynuyorum. Bilardo amına koyayım.
Tamam tamam bir dakika bir dakika bir dakika lan bir dakika bir dakika dedim oğlum.
Bilardo. Aa ne bir dakikası lan. Lan ne bir dakikası amına koydum.
Lan falan.
Lan ne bir dakikası lan.
Oğlum lan kovalama oğlum. Ne olur Allah'ını seversen.
Aa gel gel gel. Gel sakin ol ha gel.
Dur dur dur. Baba baba lan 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 dur dur dur.
Attı la bak. Al. Al amına koydum. Al.
Lan amına koydum.
Al.
Çek.
Amına ne vuruyorsun lan?
Aha koydum. Aha çizdim amına yüzünü şimdi.
Sopamı niye vuruyorsun amına koydum?
Aha yüzünü çizdim amına koydum.
Aa kılıç da girip. Aa. Al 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 al.
Dur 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 ayağını nasıl kestim amına koydum.
Amına koydum lan lan amına.
Gördün mü lan? La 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 aa amına koydum.
Ayağını siktiğim amına koyayım. Al. Ecik kolun çalışsın amına koyayım.
Dur saldırma saldırma sikerim.
Böyle saldıracağım amına koyayım.
Saldırma habersiz saldırma sikerim. Habersiz saldırma amına.
Saldıracağım.
Öyle bakıp da korkutma oğlum. Ne ki böyle?
Yap lan neye bakmayacağım amına al amına koyayım.
La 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 aa amına koydum. Al amına koyayım bunu da al. Aa bunu da al amına.
Sen böyle amına koyayım.
Al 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 dur dur dur.
Lan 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 anan atan aha bak iyi iyi kalkan tutuyor iyi amına koyayım dur.
Hayır hayır habersiz durma lan lan lan. Al amına koyayım. Al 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 amına koydum al.
Dur al amına koyayım al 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 aa yedin lan.
Ya oğlum habersiz durma lan.
Sen o darbeyi yedin ya amına koyayım iflah olmaz.
Al amına koyayım.
Al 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 al.
Al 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 al. Bu da sanaydı amına koyayım.
Aldan başka bir şey yok amına koyayım.
Lan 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 kesiyordun amına koyayım.
Ecik kolun çalışsın.
Dur lan lan.
Amına koydum lan dur amına koyayım lan.
Oğlum bir dakika Allah'ını seviyorsan Al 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 amına kodum.
Lan Lan amına koyayım.
Al nasıl çizdim?
Çizdin lan üstümü.
Çizerim amına kodum, çizerim lan, çizerim, sikerim al amına kodum.
Şerefsiz. Çizdin ha.
Nasıl geçirdim sana, nasıl geçirdim?
Ay ay anam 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 anam.
Amına kodum, baba görüyorum baba. Dur, amına kodum baba bunu.
Geçiremedin ki, geçiremedin ki. Aa, al ben sana geçirdim. Al, anam anam taş.
Lan taşa çarp yedi, ben sana biliyordum amına kodum, taşa çarp.
Taşa çarptım.
Sen koydun lan onu, sen koydun amına kodum seni. Lan tut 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 tut.
Taş. Taş olayı olmaz. Taş olayı olmaz. Taştan kalk, çabuk kalk.
Bırak, sen koydun o taşı oraya.
O taştan düştü dedirtmem amına koyayım. Seni şerefimle sikeceğim seni.
Amına koyayım.
Amına kodum.
Bırak.
Daha bak it gibi soluma ha amına koyayım it gibi. Al.
Aha geliyorum, al amına kodum, al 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 al, al, nasıl çizdim, al, ayağını da kestim, ayağını, al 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 al, al amına kodum, al bu da sana, al bu da sana amına kodum ha.
Al al aman aman. Al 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 al. Aha gözün oy. Aha gözün oynasın aha. Aha gözün. Aha ana anlat aha. Amına koyayım. Al. Al amına koyayım sikeceğim seni. Gözün oynamasından ne dövüşüyor o bel amına koyayım.
Öyleyimdir, öyleyimdir, taşı koymayaydın daha çok al amına kodum, al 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 al, babana, anana, bu, lan ne vuruyorsun lan?
Aha geliyorum aha dur dur dur. Al al amına koyayım. Seni amcık yaratıcı ol, yaratıcı ol amına koyduğum. Al. Siktim, siktim belanı. Sikeceğim şimdi seni var ya, son darbeyi sana yapacağım.
Asıl ben seni sikeceğim.
Tarih beni unutmayacak oğlum amına koyayım.
Asıl ben seni sikeceğim. Bu adam için, bu adam için.
Kaz Kulesi'nde 7-8 Ahmet Paşa diye benim adım yazacak.
Anam, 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 omzum, omzum, omzum.
Al. Al. Ne oldu amına koyayım?
Götünü siktim, taşı koyarsan oraya tam öyle olur.
Çürüttün.
Anam, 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 kurban olayım, anam, anam, kurban olayım, anam, anam, anam.
Çürüttün amına koyayım o mililiğini. O mililiğini çürüttün. Şimdi de son darbe.
La, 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 la.
Aha. Salavatı da getir. Aha geliyor. Aha geliyorum, geliyorum. Aha geliyorum ya. Savaşa hayır.